Yoktum. Ve Minecraft'ta yeni mob oylanması gelmiş. Bu yeni mob oylamasına kesinlikle vermenizi istediğim bir canlı var. Kesinlikle verin. O canlıysa şu canlı, anlatıyorum. Bir tane hani saklambaç oynadığımız bir canlı var. Eğer onu yakalayıp sıkıştırırsak ve 3 kere onu yakalarsak bize bir eşya veriyor. Ve altına eğer huni koyarsak, şunu koyarsak, huni miydi adı? Ha. Huni ve bunu koyarsak ve sandık koyarsak bu canlı bize sürekli hediye verecek ve bir yere eğer şöyle bir yere şöyle sıkıştırırsak böyle diyelim hadi sıkıştırdık, kapattık onu. Altına huni de koyduk diyelim. Ve sandık da koyduk. Üç kere sürekli yakalayıp yakalayıp durarsak farm yapmış oluruz. O yüzden bu canlıyı seçelim. Evet, yani diğer canlılar da güzeldi ama bu canlı size daha iyi oynuyor. Daha iyi yapıyor. Yani bu canlı da garip. Yani bu canlıyı seçelim. Bu canlıyı oyununuzu basmayı unutmayın. Ben kesinlikle o canlıyı oyunumu basacağım. Yani saklambaç oynayan canlıya. Ondan bir güzel farm yapacağım. Görüşürüz.